Huda izin verirse bugünkü konuşmaya başlamadan evvel bir şey arz edeyim. Geçtiğimiz cumalarda 23 tarihli cuma hangisiyse, çünkü burada bizi adam yerine koyup teybe alıyorlar. Onun için söylemek mecburiyeti hasıl oldu. Efendim bana bir tane makara verdiler, istedim. Bir dinledim şöyle bakayım ne oluyor ne bitiyor diye. Dinlerken onun aralarında bazı cümle hataları var. Çünkü ben şimdi huzurunuzda söylemekliğim lazım, olmaz. Mesela radıyallahu anh demem icap ettiği yerde radıyallahu anha dediysem, yani kayıtlara böyle alındıysa şimdiden söylüyorum. Bilhassa teyplere alanlara söylüyoruz. Gerçi kastımız o değil. Ama hali beşeriyet. Ağzımdan çıkmış, orada dinledim çünkü birkaç tane böyle cümle buldum. Onlar hatalıdır. Ben şimdi hepsini oturup tek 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 düzeltemem. Böylece söylemiş oluyoruz. Sizler affedin, Allah da affetsin. <laughs> Okumaya cüret ettiğimiz hadis-i nebevisinde iki cihanın serveri aleyhissalatu vesselam Efendimiz sehadan bahsediyor. Ne demek seha? CÖMERTLİK. Cömert demek. Cömert. CÖMERTLİK cennette öyle bir ağaçtır ki onun dalları dünyaya sarkmıştır. Öyle buyuruyor. CÖMERTLİK cennette öyle bir ağaçtır ki onun dalları dünyaya sarkmıştır. Her kim o dallardan birine tutunabilirse, onu elde edebilirse eğer, o dalların bir tanesi de olsa onu yederek cennete götürür diyor. Cennete götürür. Bunun yanı sıra buhul, pintilik, cimrilik, hasislik yani. Buhul de, o da diyor öyle bir ağaçtır ki kökü cehennemde sabit bir ağaçtır. Onun da dalları dünyaya sarkmıştır. O dalların bir tanesine tutunursa bir adam, o dallar da onu yederek cehenneme götürmesine kafi sebep teşkil eder. Bir başka emr-i nebilerinde de cömert bir insan, cömert bir insanın ne kadar çıkıklığı olursa olsun, hadis-i şerif böyle biz de naklediyoruz. Böyle laf olur mu filan diye sakın öyle bir şey demeyin, hadis-i şeriftir söyledim ha. Cömert bir insan ne kadar çıkıklığı olursa olsun cehenneme girmez buyurdu Peygamberimiz. Bahil bir insan ne kadar zahit olsa da cennete giremez. Pinti bir insan ne kadar zahid olsa da cennete giremez. Neden böyle buyurdu acaba? Ha. Cömert dediğimiz zaman cömert kelimesi aslında civan mertten müştaktır. CİVAN MERT. Ne demek civan mert? Bazı öyle insanlar vardır. Hani birine bir hediyede bulunur, bir şey verir eder. Bakın ben bir yerde çalışıyordum 9-10 sene evvel, belki fazla. Benim bir patronum vardı, Allah selamet versin.
O adamcağızda görmüştüm bu tabiatı. Yanında 28 kişi çalışıyor bir personel. Aydan aya bir insan bir ayda 5 kilo pirinç yer mi ya? Yemez. Aydan aya 5 kilo pirinç, 5 kilo un, 5 kilo bilmem şeker, sabun bilmem ne, bu şekilde et dahil olmak üzere böyle bir taksimat yapıyor, veriyor. Ve karşısına gelen adama da yahu diyor kusurumu bağışla, kusurumu bağışla. Aslında diyor bu az bir şey değil ama bağışla lütfen diyor, ne olur beni bağışlayın. Karşısındakini minnet altında bırakmayan adama civan mert denir. Cömertlik oradan müştaktır. Acaba anlatabildik mi? Yoksa birine ver de ikide bir de kafasına kalk, öyle değil. Öyle değil.